Dostlar selam. Bugün biraz yorgunum. O yüzden böyle bir, bir tık bir tık geniye bıraktım, konuşamıyorum da zaten dümenden öyle. Dostlar şöyle Uruk Blade e, geldim. Gördüğünüz gibi bir Cosper dostumuz var burada ama maalesef kendisi yetişemiyor. Hem ona uyuzluğunu, aslında başka bir yer bakıyordum ama bu e, cisim diyeyim hadi. İşte kötü bir cisim diyeyim hadi, şimdi sövmeyeyim yoksa söylenecek o kadar çok şey var ki içimde. Neyse, ona uyuzluğuna da bıraktım bu arada, haberiniz olsun. Şöyle uzun bir saat denemek istiyorum burayı. Burayı bir ara çektim ama hani böyle çok kısa bir süreydi. Hani hem şu bir tık başım çok kötü bu aralar, şu hastalık hala geçmedi. Abi kimle görüşsem herkes aynı şeyi diyor zaten ya, şu ne onun adı? Havalardan mıdır nedir bilmiyorum, acayip şekilde herkesin böyle bir hastalığı var. İşte ne bileyim sürekli kusuyor vesaire vesaire. O tarz bir durumu olanlara da şimdiden geçmiş olsun arkadaşlar, iğrenç bir şey. Neyse, çok uzatmaya gerek yok yani. Biliyorsunuz ben biraz uzatmayı severim. Burada dursun çar. Hani şöyle belki saat üç buçuk şu anda şey saatiyle, ee, işte Çorlu saatiyle <laughs> ne farkı varsa İstanbul'la. Neyse bir beş saat kadar duracağım dostlar. Bakalım beş saatin sonunda ne bok yiyeceğiz göreceğiz. Bu arada kalabilirsek tabii. Şöyle on altı M beş yüz K para var üstümde. İşte yeniye var, kıl tüy falan filan. O bu şu falan hepsi var. Bakalım bir beş saatin sonunda tekrardan. Yani aralarda açarım. Ne zaman açarız? İşte iki saatte bir açarız böyle dümenden. Sonra beş saatin sonunda otururuz, hesaplarız. Yapılır mı yapılmaz mı artık ne yapılır bilmiyorum. Öyle bir şeyler yaparız yani. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle iki saati bitirdik. on dokuz iki yüz bir nakit kasmışız. Yani on altı buçuktu başladığımızda. iki buçuk tabi iki sekiz yüz gibi nakit kasmışız işte. iki yedi yüz, iki sekiz yüz. Şöyle burada bir sürü blade'ler var. Yok efendim şunlar bunlar. İşte bu ayrı olunca. Aynen. Şunlar da iki saat içinde çıkanlar. Hiç bus alamadık. Hiç M S alamadık. Acaba yetmiş beşe atıyor muydu, atmıyor muydu? Onu tam hatırlayamadım ya.
yetmiş beşe atması lazımdı aslında Bus ya da M S. Ama hiç alamadık daha şu ana kadar. Neyse devam edeceğiz ya. Daha ortalama üç saat kadar buradayız. üç saatten sonra tekrardan ben açarım. Ya en son açarım. Sıkıcı olmasın. En son açarım, bakarız. Sonra başka bir slot bulacağım ya. Biraz daha böyle dostlar şimdi şey yapamıyoruz. Etkili olamıyoruz. O yüzden bu, bu tarz slot daha bakacağım. Neyse ben uzatmayayım. Şunu bir bitirelim de tekrardan açarım. Evet dostlar şöyle bir beş saat buçuk saat gibi oldu ama işte maalesef gördüğünüz üzere kendisi Cosper. Zaten kendisi burada. Evet. Kendisi de zaten açıkça söylüyor. <laughs> Ona da ben de dedim zaten. Seni direkt dedim hani göstereceğim diye. Yani dostlar yazık günah, başka hiçbir şey değil yani. Neyse ben bir tık daha böyle K S atacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben tekrardan şu tartışmayı da bir bitireyim. Tekrardan açarım. Evet bak arkadaşlar. Adamın cevabı çok iyi abi bak. Ya diyor anlat kral diyor. Yarın yine gelirim diyor. Söylence şey var da. Neyse dostlar devam. Evet dostlar saldık. Saat gibi şey kastık. Ay uğraşamam. Yani benim çok kafam kaldırmıyor böyle şeylere. Öyle adamın sadece her yerdeymiş adam. Serverlarda çarları varmış. Diyormuş. Aslında abi sorun değil adamın, ya ben bunlara da kızamıyorum bu arada. Neden derseniz hani buna tarz bir şeye izin verene kızacaksın. O yüzden adam yapar yani abi. Kullanır da eder de. O yüzden hiç kimseye şey diyemeyiz maalesef. Ama çok yani, yani çok önemli bir şey de değil arkadaşlar. Ama işte ne demişler? Sinek de küçük ama mide bulandırır. Aynı o hesap işte, kendini <laughs> şey sanıyor herhalde. <laughs> Neyse.
Sağ olsunlar. Ee, Cosper arkadaşlarımız biraz izin verdi. üç buçuk saat gibi, üç saat gibi bir şey kasabildik. Gördünüz zaten, onları da sattık. on altı, on altı M, on altı buçuk M ile başlamıştık. yirmi iki, iki buçuk, dört buçuk M, iki tane, beş M diyelim. Şöyle iki tane de M S aldık abi üç saatte. Bunları da kıralım. Eğer şey çıkarsa orada zaten şey ettiririz bir şeyler de, de bakalım. Nerede bizde o şans? Hep birlikte kıralım. Belki büyüyünce U T C'ye gireriz. Hadi lan at bir tane. Bir tane ne lan? Beş tane deko at işte. Böyle bir yolumuzu bulalım abi. Hadi oğlum. Kıralım abi. Kırılmasın. Şunu satmıyorum. Sat. Koyalım dostlar. Bir dakikanızı rica edeceğim. Bunları da bitirelim. Hadi la at bir deko ya. Hayatımız bir güzelleşsin. Ama bu kadar şeyden çıkaramadık. Neyse dostlar, dur bakayım. Ben şunları sayılır da. Bunları bir bitireyim. Tekrardan görüşelim. Dostlar günaydın. Şöyle biraz trole gittim dümenden. Sabah da uyanamadım. Abi şu sabahların kaldırılması lazım. Net diyecek ulan sanki kaçta uyanıyorsun? Onda dükkanı açıyoruz ama olsun kanka yani. Sonuç olarak yine de sabah. Neyse. Trole gidiyoruz. Azıcık böyle bir dümenden döneceğim. Hani ne atacak ne edeceğiz ki? dört tane T S aldık öyle bir tur hani şey. E P R geldi.
Dönelim abi. O yani son. Ya bir tane price da kasmam lazım ama çok zor uğraşmak. Ama mecburuz. Neyse ben biraz bir devam edeyim arkadaşlar. Tekrardan değiştireceğimiz zaman falan tekrardan kaydı aç. Dostlar şöyle iki saat kadar bir yaptık. beş tane T S almışız. Olmaya başladı. Ben saldım. Oldu. Okey. Ben şimdi biraz bir M S var. Bu Uruk Blade'lerden kastım. Sonra tek tek gireceğim. Yaparım. Etten. Sonra da klanımız G bir oldu. Ne koyarız? Bakarız, o şekilde devam ederiz. Ondan sonra gene bir slot ararız. Bakalım. Bakalım drop olursa zaten en sonunda gösteririm. Abi M S'lere giriyordum da şey. Deveyi bekleyeyim. Şey kalmış. Şey lazım. Dalgayı basarak. Bakalım bir partiye şu görevi yapayım. Hadi artık yine bir at anası attım. Neyse dostum ben şunu bir yapayım. Duruma göre tekrardan yaparız yani. Dostlar görev bitirdik. B D V'ye de aldık. altı yaparsak bakarım ya. Daha yeni bir serisi. Da şayet başlayalım. Yapalım. Şey onun adı. Yanmasını istiyoruz ya kanka. Hepsi geçer. Yan mı dost?
Yok. Ya yedi olursa en azından şey şey masrafını <laughs> çıkarırız dedim de. Ne yapacağız şimdi bunu? Tamam. Yani hadi preview atayım ya. İyi iyi masraf çıkardık lan dümenden. Biri bir şey basabilir mi arkadaşlar? Bak ben çok geriliyorum böyle. Lan başka bir şey bassak geçmez ya. Bizim var ya yediye karşı bir şey. Gördün mü? Neyse. Sıkıntı yok abi. Her türlü kârdayız. Ne kadarmış? Onem onemdir. Heh. Hiç yoktan iyidir. Şeyi alamadık ama en azından bunu aldık. Daha drakilerimiz var. Şey var. Aynen. Neyse dostlar ben B D V'ye B D V'den sonra hiç B D V'yi göstermeyeceğim bu arada. Aynı şey. Benden. Ben izlesem ben de sıkılırım. Yeter derim. Pıl dedim. O yüzden ben de şey, oh V I P'mize bak ya. Aman. Neyse dostlar ben bir devam edeyim. En azından bir girelim bakalım bir çıtırdan. Alalım bir. Ondan sonra açarız. M S'leri de bitirdik dostlar. Bu arada B D V'yi de kaybettik. Şöyle bir tane drop var. seksen beş olduk. Bir tane chat görevi var ya. Şu şeyi B D V'den baş. Onu da bir şey yapayım diyorum. Bitireyim de. Tam bir yetmiş altı olalım. Ne fark edecekse olsun. Gidelim bir yetmiş altı olalım. yetmiş altı derken hani şu görevi en azından bir bitireyim ben. Bakayım duruma göre. Ya aslında benim şeyde Human'da bir Priest'im var. Çok eskilerden kalan bir D B. Ben onu unutup Karus açtım. Ee, ya ona bir ırk basıp buraya getirip hani böyle farklı farmlar da atmak istiyorum. Atıyorum hani mesela bu olabilir. Gerçekten çok güzel çöp atıyor. E, Apos of Storm, Ouch, C Z'de T V dönmek gibi. Bakacağım. Belki geçiririm bugün. Ben, ben şeye gidecek.
Devam edeyim dostlar. Bir onu da bir düşüneyim bu arada. Büyük ihtimal geçireceğim ama. Ee, tekrardan kaydı açarım size. Dostlar Hobgoblin'e geldik. Öyle dümenden boş buldum da. Baksana abi hemen iki tane bu sıkıntıyı verdik. Şu şey. Bu tarafta kamera var gerçi. Size göstereyim. Şöyle dostlar geldiğimiz gibi. Bakalım devam edeceğim. Ne kadar tutarlar bir ama tuttukları kadar devam edeceğiz. Tekrardan böyle bir drop olursa ben sizlere veririm. Dostlar üçüncü busumuzu da aldık. Şöyle göstereyim. Pek gelen yok dedim ama bir tane cosplay var. Adam hem de almış. Bak. İki de şu. Adam abi full pus, elinde saronga, maronga, itemli mitemli geziyor işte bir aydır falan. Hem cosplay kasıyor, hem işte P K'sını atıyor. Hani zaten çok pek bir pek bir yaptırım olmadığı için insanlar rahat rahat kasete bak burada. Birazdan bir yerlerden uçarak mali satarak gelir zaten. Sıkıntı yok ya, çok değil. Şöyle bu su da aldık. Güzel gidiyoruz. Devam edelim. Yani durabildiğim kadar duracağım. Böyle bir beş altı busa yükselirsek bizim için gayet iyi. Atmıyor da bilir. yirmi beş M'de buraya geldiğimizde yirmi altı M sekiz yüz K almış. Çünkü nakiti de çok iyi. Biliyorsunuz zaten dört K küsur atıyor. Bakalım tekrardan bir drop olursa sizlere gösteririm. Ya da en sonunda toplu gösteririm. Bilmiyorum ne yapacağım. Neyse ben tekrardan açacağım. O zaman tam kaydı kapadım. Bir tane kestim. Bir tane daha bu sattı. Allah bugün maşallah diyelim de nazar değdirmeyelim. Şöyle hep birlikte şu slotu keselim bari. <laughs> Bu arada da yetmiş altı olacağız zaten. yüzde doksan dokuz. Herhalde burada oluruz ya. Aynen. Neyse bir tane daha aldık dostlar. dört neyse devam ediyoruz. Evet dostlar. Toptaki farmı bitirdik. Yani bitirmedik diyelim de bitirmek zorunda kaldık. Osper beni öldürünce bir arkadaşımız benim insanların alanın, alanını işgal ettiğimi düşünüyor. Ölünce bir daha gelemezmişim. Sıkıntı yok dediğim gibi. Dönsün.
Şöyle dört tane bus aldık. Bence gayet iyi. iki buçuk M gibi de bir nakitimiz var. Gayet yeterli yani. Burada bir satalım. Gidelim tekrar. Şu şey. Ağaçları birazcık döneyim ya. Ağaç dönmedim ama ağaçlar beni özlemiştir ha. Devam edeyim bir tık daha böyle dümenden kasmaya. Yok zaten yani yarı fullememe ramak kaldı yani <laughs> öyle diyeyim size. Neyse dostlar devam edelim. Şey yapmamıza gerek yok. Gaza gelmiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Olmazsa kader olmadığı şeydi işte. Neyse dostlar ben devam edeyim. Biraz da orada kasarız. Zaten ondan sonra büyük ihtimalle salarız. Videoyu da bitiririz. İşler biraz yoğun, onlara bakmam lazım. Tekrardan görüşürüz. Evet dostlar farmı bitirdik, yeter. Çok gelen giden var. Bakarım. iki X görevlerini falan yaparım. Günlük bu kadar yeter. dört buz, dokuz falan filan gene kastık. Bence gayet iyiydi gene de kırk beş T S. Öyle dümenden bir şeyleri kastık abi. Bu arada şey söylemeyi unuttum. M S'lerden bir tane de şunu aldık. Kapatıp kapatıp duruyorum. Şunu aldık. Bir tane bunu bastık. beş bu. Buna şey yapacağız ya. Bunu kırarız. Bununla da skill açacağız da. Neyse. Bugünlük yeter dostlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup beğenmeyi de unutmazsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu kadar uğraşıya en azından bir beğenseniz benim için yeterlidir. Şimdiden hepinize teşekkürler. İyi günler.